Öyle bir karar ki bu herkes şok geçirdi. Ben dün bu kararı açıkladığımız anda doçent Oğuz Demir'le yayındaydım. Oğuz Hoca sorularıma yanıt veremedi ilk 5 dakika. Adamcağız ekranda dondu kaldı. Ama anlıyorum ki sadece ben değil, birçok kişi aynı şeyi yaşamış. Yani buyurun tekrar 960. Yani herkes şok geçirmiş ekran karşısında. Yani kimse 200 baz puan beklemiyordu. Sabah gazetesinde Dilek Güngör'ün yazısı. Dilek şöyle yazıyor. Biliyorum herkesin canı burnunda. Yazısının adı da tercih. Merkez Bankası'nın 2 puanlık faiz indirimi kararından sonra döviz kurları fırladığı için haklı olarak diyorlar ki ülkeyi ateşe attılar, intihar ettiler, akılsızlık yaptılar. Bundan sonra yazacaklarıma bu arkadaşlardan çok tepki geleceğini biliyorum ancak bu kararın akılsızlıkla yapılmış bir hata değil, tercih olduğunu düşünüyorum. Peki neden?
Ben de tercih olduğunu düşünüyorum.
Sadece
Fakirliği, yoksulluğu tercih ettiler, evet.
Evet, Dilek de onu yazmış. TL değersizleştikçe fakirleşiyoruz. Kurun enflasyona yansıması da elbette olacak. Sadece enflasyona değil, birçok ürüne anında zam gelecek. Hayat pahalılığı, asgari ücret başta olmak üzere emekli ve dar gelirlerin beli daha da bükülecek diyor. Buraya kadar bunları anlatıyor. Şöyle olacak, böyle olacak. Diyor ki peki finalde, velhasıl aslında olan biteni Nasrettin Hoca'nın göle maya çalmak fıkrasındaki gibi yorumluyorum. Göle maya tutmadı ama burada ya tutarsa. Yani Dilek diyor ki bütün ülkenin ekonomik kaderiyle göle maya çalmışlar benim anladığım. Doğru mu anlıyorum ben bu yazıyı ya?
Valla Özlem Hanım, ben yazıyı okumamıştım. Şimdi siz okuyunca bile özeti bile bana yetti. Ben bunun üzerine yorum yapmayayım yani. Ya hakikaten yorum yapmayayım. Ya sağlıklı bir şey olmaz. Ağzımdan yanlış bir şey çıkar diye korkuyorum. Ya bu olur mu?
Haklısınız. Bugün
Yani şimdi ya hakikaten ya insan dalga mı geçiyorlar bunlar insanlarla ya? Hakikaten. Yani bu meseleyi anlayıp neyi göre neyin mayasını çalmışlar ya? Hani neyin mayasını çalmışlar? 300 dolara düşmüş asgari ücret. Böyle maya mı olur, böyle yoğurt mu olur kardeşim? Ha neyi başardı? Yani şu yaptığınız politika neyi başardı? Neye muvaffak oldunuz? Ülkede gelir dağılımı, bakın geçen gün onu paylaştık. Ülkenin %20'si Özlem Hanım, ilk %20'lik kısım gelirin %47'sini alıyor. Sondaki %20 %6'sını alıyor. Yani ilk %20'lik kısmın aşağıya göre 8 kat daha zengin. Daha fazla gelir alıyor. Yani üstteki %20'lik kısım Portekiz ayarında yaşıyor. Alttaki %20'lik kısım Bangladeş ayarında yaşıyor. Allah aşkına bir düşünün. Bir ülkede aynı anda hem Portekiz hem Bangladeş yaşıyorsa orada ne olur?
Ne olur?
Ne olduğunu söyleyeyim. Başka ülkelerde olan olur. Borsayı basanlar mı istersiniz? Lüks sitelerdeki insanlara saldırılarda bulunanlar mı istersiniz?
Aynen öyle. Son
İstersiniz yani. Bunlar olur.
dönemde Güney Kore sinemasının hızla böyle yukarıya gidişinin altında sizin de dikkatinizi çekmiştir eminim. Hem Squid Game'le hem de ondan önce Parazit filmiyle. Ne var orada? Güney Kore'deki bile, bakın ki Güney Kore'de bizden çok daha adaletli bir gelir dağılımı olmasına rağmen Güney Kore sinemasının işlediği temel husus gelir dağılımındaki adaletsizlik ve ülkedeki zenginlerle fakirler arasındaki uçurum. Şimdi gelip Türkiye'de bunun filmini çeksek, 12.400 tane çocuğu çeksek, çocuk işçi olarak çalışan, milyonlarca işsizi çeksek, onun karşısında da tutup işte hanımefendi gibi yazıyı yazıp göle maya çaldık diyenleri çeksek. Yani Güney Kore sinemasından daha başarılı bir şey çıkmaz mı ortaya Allah aşkına? Yani zaten saçma sapan bir politika uygulandığı çok açık. Artık bu kadar yanlış olan, bu kadar aleni olan, sonuçlarını her gün derin biçimde yaşadığımız politikaları savunmak için kendinizi bu kadar zorlamanın anlamı ne ya? O gazetede yazmak çok mu önemli? O koltuklarda oturmak çok mu önemli? Yarın öbür gün bu insanların yüzüne nasıl bakacaksınız?
O kadar
Gidiyorsunuz kardeşim, en fazla bir seneniz var. Gidiyorsunuz. Gittikten sonra bu insanların yüzüne dönüp nasıl bakacaksınız?
yani hakikaten ben de inanamadım. Hele o final cümlesini okuduğum zaman ya tutarsa diye neyi tutturuyorsun kardeşim? Ne bu, fıkra mı bu? Yani koskoca 81 milyonluk bir ülkenin ekonomik kaderinden bahsediyoruz ya. Öyle ya göle maya tutmadı ama burada ya tutarsa. Pes ya, pes. Velhasıl aslında olan biteni bazen Nasrettin Hoca'nın göle maya çalmak fıkrasındaki gibi yorumluyorum. Bravo yani, ne diyeyim, bilirsiniz hoca elinde yoğurt mayası.
Valla işiniz Nasrettin Hoca fıkralarına kaldıysa.
Ya inanamadım ben bu yazıya. Yeni Şafak gazetesi bile bu kadar çılgınlık yapmamış. Yeni Şafak gazetesinin manşetine baktım bugün. Hani bütün gazetelere baktım bu kararı nasıl görmüşler diye. Çoğu görememiş. Yani başka şeylerden yürümüşler. Büyükelçiler şu bu işte algı operasyonu. Yeni Şafak gazetesi minicik verebilmiş. Ekonomiye can suyu dedim, yani neyin can suyu bilmiyorum ki.
Şimdi müsaade eder misiniz? Bu konuyla ilgili çok önemli bir hususun altını çizmem lazım. İnşallah akşam şeyde de konuşuruz ama bu çok önemli. Şimdi hepimiz Merkez Bankası faizi indirdi, kredi ucuzlayacak, Türkiye'de üretim artacak falan filan gibi bir hikaye dinliyoruz değil mi? Size çok basit bir rakam vereceğim. Şahap Kavcıoğlu'nun şu son 2 ayda yaptığı indirim 300 baz puanlık indirim değil mi? İlk ay 100 puan, bu ayda 200 puan olmak üzere toplam 300 baz puanlık bir indirim. Merkez Bankası'nın indirdiği faiz, lütfen bunu bizi dinleyenler sağındaki solundaki bu işi bilmeyen herkese anlatsın. Merkez Bankası'nın kontrol edebildiği faiz bir haftalık repo faizidir arkadaşlar.
Merkez Bankası sadece bir haftalık repo faizini kontrol eder.
Ne demek o?
Yani bu şu demek. Aslında Merkez Bankası faizi kontrol ederek üretimi falan arttıracak gibi bir hikaye dolanıyor ya ortalıkta. Bu doğru değil. Bir ülkede üretimi, krediyi, büyümeyi belirleyecek olan 5 ve onun üzerindeki 10 yıla kadar olan serideki faiz oranlarıdır. Merkez Bankası son 1-1,5 ayda 300 baz puan indirdi bir haftalık faizleri. 5 yılın üstündeki faizler 300 puan arttı arkadaşlar. Bunu lütfen herkese anlatın. Merkez Bankası faizi düşürürken faizi yükseltti. Faizi yükseltti çünkü artık hiç kimse Merkez Bankası'nın enflasyonla mücadele edeceğine inanmadığı için uzun vadede Türk lirasına yatırım yapmamaya başladı. Yani ortada bir faiz düşüşü falan yok. Bakın yaptıkları şeyin sebep olduğu şey şu. Hem uzun vadeli faizlerimiz artıyor. Hem kur artıyor. Dolar, euro, sepet nereden bakarsanız bakın. Hem CDS'lerimiz artıyor. Yani uluslararası piyasalardan yapacağımız borçlanmanın maliyeti artıyor. Üçünü bir arada başarmak ancak cahil, liyakatsiz, kifayetsiz bir ekibin şeyi olabilir, ürünü olabilir. Bunu herkesin anlaması lazım. Türkiye'de faizin indirildi denilen faiz bir haftalık repo faizidir. Türkiye'de üretimi, Türkiye'de krediyi, Türkiye'de mevduatı, Türkiye'de sanayiyi, Türkiye'de bankacılığı destekleyecek olan faiz bu faiz değildir. Kendilerini kandırıyorlar. Kısa vadeli faizle uzun vadeli faiz arasındaki ilişkiyi bile anlamıyorlar.
Ya dehşet bir şey anlatıyorsunuz. İnsanların ekonomik olarak yani zaten Türkiye'de olup biteni anlamak neredeyse imkansız hale geldi. O kadar zorlaştı ki mafyatik ilişkiler, kara para trafiği, çok tuhaf uygulamalar, bir sürü manipülasyon, yalan haber, hamaset, basının ele geçirilmiş hali, sıradan bir vatandaş için ülkede ne olup ne bittiğini anlamak ya imkansıza dönüştü ve insanlar artık gerçeği de merak edemez hale geldiler. Çünkü insanların takati kalmadı, insanların kolunu kaldıracak hali yok.
Doğru.
Bakın birisi yazıyor, az önceki gazeteci hanım ablaya vereceksin 3000 TL net maaş, buyurun 961 bu arada dolar. Gör bakalım dolar arttıkça o da zıplıyor mu yoksa ya tutarsa diyecek mi? Bunlar böyle akıllanır anca. Valla Türksoy'cum öyle de olsa böyle de olsa onlar misyon gazeteciliği diye bir şey yapıyorlar. Yani onlar her türlü o yazıları illaki yazmak durumunda.